Evet Şila, mutfak setini de böyle koyuyorum.
Hı hı.
Başka ne istiyorsun?
Kinetik kumlarımı ve kalıplarımı istiyorum.
Tamam, onlar da şurada olacaktı.
<laughs>
Şöyle pembe, kum rengi ve kalıplarında bunun içinde. Bu da mavi ve burada da yine kalıplarımız var. Bunlar yeter mi?
Yeter.
Tamam. Nerede oynamak istiyorsun?
Bahçede oynayabilir miyim?
Evet, hadi gidelim.
<laughs>
Evet. Kurabiye yapmak için hamuru güzelce açtım. Güya Pepee bana yardım edecekti. Hatta kalıpları beraber seçtik. Pepee, hadi gel. Kalıp basma zamanı.
Evet, ben bahçede top oynayabilir miyim?
Hani ya beraber kurabiye yapacaktık?
Ben top oynamak istiyorum.
Peki, tamam. Ama dikkatli ol, olur mu?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Mutfağımın tezgah kısmını kullanmak istiyorum.
Tamam. Hadi açalım. Evet, bunu koyalım. Şilacığım, bunları kurduğuma göre ben eve gidebilir miyim? Evde biraz işlerim vardı.
Tamam.
Bir şey olursa, bir ihtiyacın olursa bana seslenebilirsin. Gelirim.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
<laughs> Şimdi bu kalıbımı kullanarak şöyle pembe kurabiye yapacağım. Dolduralım. Hop. İyice sıkıştırdım. Şimdi diğer tarafını da mavi kinetik kumla yapacağım. Hop. Bastır, bastır, bastır. Şimdi kalıbı çıkartma zamanı. Çevirelim. Hop. Bakalım. <laughs> Şimdi bunları fırında pişirme zamanı.
<laughs> Şimdi bu kurabiyeleri pişirme zamanı. Hop.
Salonu temizledim. Şimdi burayı süpürme zamanı. Evet.
Şimdi Pepee'nin gol atma zamanı. Ha. Ay, niye girmiyor bu? Ha! Ha! Kurabiye Kurabiyelerim. <laughs> Pardon. <gasps> Pepee, kurabiyelerimi mahvettin. Neden top atıyorsun? Tabii ki de bahçede top oynanır. Asıl senin oyuncaklarının burada ne işi var Şila? Neymiş? Canımın istediği yerde ben evcilik oynarım. Ha, hiç de bile. Bahçede evcilik oynanmaz. Bir kere adı üstünde evcilik. Evde oynanır. Git kız oyuncaklarını evde oyna. Hiç de bile canımın istediği yerde ben evcilik oynayabilirim. Oynayamazsın. Oynarım. Oynayamazsın. Git buradan. Sen git buradan. Hiç de bile.
Ne oluyor ya? Kim gidiyor?
İstediğim yerde oynarım.
Ah.
Ah, harika, kurabiyeler pişti sonunda.
Ben oynayacağım burada. Hayır ben.
Aa, bu Pepee'nin sesi. Tartışıyor mu birisiyle? Ah.
Ben dedim. Git buradan. Sen git.
Ne oluyor burada?
Hey, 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 çocuklar, çocuklar, hey, ayrılın bakalım, ayrılın, ayrılın.
Hey, durun. Sakin olun.
Sorun ne?
Ne oldu?
İrem, Pepee benim yaptığım kurabiyelerimi topuyla ezdi.
Ama Pepee de bilerek yapmamıştır Şilacığım. Değil mi Pepee?
Sen ne diyorsun bu duruma Pepee?
Ümit, o da benim sürekli gol attığım yere mutfak kurmuş.
Ha.
Ne yapsak?
<laughs> Şöyle bir şey yapalım. Pepee, benim senin topunla ilgili bir fikrim var. Gel bakalım.
Aa.
Biz seninle şöyle geçelim.
Aa.
Ne oldu ki? Ne yapacağız ki?
Ay, ne yapacaklar acaba? Şila, biz de mutfağımızı birazcık daha böyle köşeye mi alsak? Hem daha rahat oynarız. Ne dersin?
Olur.
Hı, hadi gel.
Pepee, bugünlük bu tarafa değil de bu tarafa gol atsan olmaz mı?
Hem Pepee, biliyor musun? Sen buraya daha iyi goller atabilesin diye hop. Hı, şöyle bir kale bile koyuyorum. Nasıl? Hadi Pepee, at golünü.
Tamam.
Hı. Ay Şila bak, bu köşeden bize hiçbir şekilde oradan top gelmez.
Umarım. Pepee, Pepee, Pepee topa vuruyor. Direkten döndü. Keşke kalede birisi olsaydı Ümit.
Çok üzgünüm Pepeeciğim ama evde daha hala fırında bekleyen kurabiyeler var. Maalesef benim işim var.
Hadi Şila, yapmıyor musun kinetik kumla bir şeyler? Hem şunları da düzeltebilirsin bak. Bunları da bence yapabiliriz.
İstemiyorum daha kinetik kumla oynamak. Beraber top oynayalım mı İrem?
Yani benim işim var. Eve gitmem lazım.
Of ya.
Hı.
Şila, sanki Pepee'nin bir kaleciye ihtiyacı var.
Aa, benimle oynar mı ki?
Bence gidip sorabilirsin ve kabul edecek diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam. Pepee! Pepee!
Şila mutfak.
Aa, oynamayacağım.
Ben toplayayım o zaman. Tamam.
Birlikte top oynayalım mı? Gerçekten mi? Bana kızgın değil misin? Kızgındım ama geçti. Şila, o topu bilerek atmadım. Çok özür dilerim. <laughs> Tamam, önemli değil. Kaleye geçmek ister misin? Tamam. <laughs> Hadi Pepee at, bekliyorum. Tamam. Ay, <laughs> dışarıda. Bekle Pepee, geri atıyorum. At hadi. Hop.
Ay!
<laughs> Pardon, topumuzu geri atar mısınız?
Atarım, hiç önemli değil. Bay bay. Görüşürüz.